Merhaba Emrah'cığım. Ee, Türkiye'den gelmek isteyen arkadaşlarımız için Mogilev ve üniversite hakkında bilgilerini e, söyler misin bize, paylaşır mısın?
Öncelikle merhabalar. Ee, ben buraya geleli daha üç ay oldu. Ee, ilk başta gelmek istediğim yer Minsk'ti. Her tarafta Minsk'in adını diyordum. Minsk'i çok methediyorlardı. Ama buraya geldiğim için çok memnunum. Çünkü Minsk'e gittim birkaç sefer. Oraya gittiğim zaman orada çok insan var, kalabalık. Ee, maddi yönden de orası nasıl söyleyeyim, yaşam şartları Mogilev'in iki üç katı. Buraya geldiğim için gerçekten memnunum. Ee, okul şartları olsun, öğretim falan olsun. Yani Minsk'ten kat kat daha iyi. Çünkü orada insan fazla olduğu için herkese e, eşit derecede e, ilgilenilmiyor. Buraya geldiğim için memnunum. E, getiren arkadaşlara çok çok sağ olsun. Ha, ilk başta gelirken Mogilev neresi? Hiç bilmiyordum. Mogilev diyorlardı. Dedim Mogilev neresi? İsmini duymadım. Haritada gözükmüyor. Benim aklımda tak sadece Minsk vardı. Ama buraya geldiğim için çok memnunum. Getiren arkadaşlara çok teşekkürler şimdiden. Gelecek arkadaşlara tavsiye ediyorum. Ama okumak için gerçekten okumak, güzel vakit geçirmek ve de bu şartlarda güzel bir yer Mogilev.
Peki gece hayatı nasıl?
Gece hayatı e, tabii ki her şey insana bağlı.
Eğlencenizden memnun musunuz?
E, gece hayatı her yerde vardır ama e, gece hayatını bilene. Mogilev daha küçük, nezih bir yer. Tabii burada insanlar birbirlerini daha iyi tanıyorlar. Burada daha iyi bir ortam var. Ee, maddi yönden de Minsk'ten çok çok iyi. Tabii Minsk gibi uçuk kaçık değil. <laughs> Orada uçuk kaçık her şey var. Ama burası bence benim daha çok hoşuma gitti.
Yani bir ay sonra sertifikalarınızı alacaksınız. Eğitimden memnunsunuz.
Tabii ki eğitimden de memnunuz.
Tamam, teşekkür ederim.
Her şey güzel. Ortam güzel. Bu. Gelecek arkadaşlara şimdiden başarılar.
Teşekkür ederim bilgilerini paylaştığın için.